Ee, oğlumla, Kerem'le birlikte yaşadığım, e, beni gerçekten çok üzen, çok e, korkutan bir olay var. Onu paylaşmak istiyorum. Ee, oğlum öfke kontrolü olmayan bir çocuk. Yani kızdığında, öfkelendiğinde bize şiddet uyguluyor. Ee, işte bu vurma, ısırma, ittirme şeklinde oluyor. E, zamanla çocuk yaşı büyüdükçe, cüssesi büyüdükçe artık e, yani benim boyum bir yetmiş dört, oğlumun boyu bir doksanlarda, artık kontrol edemez noktaya geliyorsunuz. E, kendinizi koruma kısmına geçiyorsunuz ama bazen orada da başarılı olamıyorsunuz. E, on dört yaşında falandı, yani o zaman daha böyle boyum hizasında bir yetmiş dörtlerde. Çünkü böyle göz hizasında görüyorum. Biz e, Fatih'te oturuyoruz. Kadınlar Pazarı'ndan geçiyoruz. Kadınlar Pazarı da böyle oldukça kalabalık, erkek nüfusun yoğunlukta olduğu, kahve ve kıraathanelerin olduğu bir alandır. Oradan geçiyoruz, yürüyoruz, evimize doğru gidiyoruz. Neden olduğunu anlamadım. Yani niye olduğunu zaten hiç çözemedim. Çünkü o gün göz, gezmeye gitmişiz o Kerem'le. İşte keyifli bir gün geçirmişiz. Evimize dönüyoruz. Birdenbire Kerem döndü. Beni ısırmaya çalışıyor. Pat küt bana vuruyor. Ben de artık hani kontrol edemiyorum. Dedim ya, yani gücü benden fazla, cüssesi benden iri, omuzları iri. Dedim ki bari artık kendimi koruyayım. Hani böyle yapma demeye çalışıyorum. Ellerini indirmeye çalışıyorum. Faydası yok. O arada nereden olduğunu anlamadım. Bir tane tinerci aramıza girdi. Ama yoğun bir tiner kokusu, üstü kötü. Muhtemelen üstünde de kesici bir alet olduğu <laughs> varsayıyorum. İkide bir de dönüyor Kerem'e, vurmayacaksın, anneye vurmayacaksın, sana vurma dedim. Şimdi olay beni bıraktı, başka yöne gitmeye başladı. Çünkü Kerem'de de öfke kontrolü olmadığı için diyorum ki bu sefer tinerciye vuracak. Tinerciye vurursa tinerci de ya onu yaralayacak ya da vuracak. Bu sefer ben ikisinin ortasına girmeye çalışıyorum. Tamamen böyle caddede, sokak ortasında bir yumak olmuş durumdayız. Az önce dedim ya, erkek nüfus çok yoğunlukta ama hiçbir Allah'ın kulu da kalkıp da demiyor ki bu kadın bunların arasında ne yapıyor? Yani ne tinerciyi çekiyorlar, ne bana yardım ediyorlar, ne çocuğa yardım ediyorlar. Kimseye yardım etmiyorlar. Kerem sakinleşti, çığlık atması bitti, bana vurması bitti. Tinerciye dedim ki sağ ol, bana yardımcı oldun. Ondan sonra sen böyle kenarda dur dedim. Ben dedim ona bakayım, elini yüzünü sileyim dedim. Ondan sonra ikna ettim. Ondan sonra kendi oğluma baktım. Aslında insanların yapacağı çok basitti. Bizi orada durup seyretmek yerine gelip diyeceklerdi ki tinerciye sen karışma, o onun annesi. Veyahut da diyeceklerdi ki Kerem'e sen dur bakalım. Yani e, Bir destek, bir yardım olabilirdi ama bu beni çok üzdü. Yani toplum duyarsız, sizin başınıza ne gelirse gelsin, or- orada onlar için önemli değil. Yani seyrediyorlar, olay ne olacak, ne bitecek ve sonrasında ben şey duydum, yani insanlar diyor ki annesini dövdü. Ya evet, annesini dövdü. Eğer duymak istediğiniz buysa annesini dövdü. Ama siz ne yaptınız? Siz de seyrettiniz. Ve dönüp siz e, o mücadelenin içinden çıktıktan sonra, yani çocuğunuzu tekrar öfke kontrolünün, öfkesini kaybetmemesi için, kopmaması için dönüp o insanlara hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Başka zaman olsa dönüp derdim ki e, evet çocuk annesine vurdu, sen de seyrettin, kendini hiç mi sorumlu hissetmedin derdim. Bunu diyebilirim ama o gün diyemedim.